Merhaba arkadaşlar. KPSS coğrafya çıkmış sorular soru çözümüyle başlıyoruz. Burada coğrafyada çıkmış soruları çözerken ek bilgiler vererek biraz daha coğrafyayı da kalıcı hale getirmeye çalışacağız. Çıkmış soruların içerisinde farklı soru türleri var. Farklı konulardan gelmiş sorular var. Bunlarla birlikte aynı zamanda coğrafyanın belli konularına da değinmiş olacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Türkiye'de güneşin doğuş ve batış saatleri yaz ile kış mevsimlerinde değişiklik gösterir. Ortalama güneşlenme süresi kış aylarında daha kısa iken yaz aylarında daha uzundur. Bu süre farkının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Soruya baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de güneşin doğuş ve batış saatleri yaz ile kış mevsimlerinde değişiklik gösteriyor. Bunun en önemli sebebi aslında Türkiye'nin bulunduğu konum. Yani Türkiye ekvatoral bölgede yer alan bir ülke değil. Kutuplarda da yer alan bir ülke değil. Nerede yer alması gerekiyor? Orta kuşakta. Orta kuşakta yer aldığı için doğuş ve batış saatleri yaz ile kış mevsimlerinde değişiklik gösterir. Çünkü işte gündüzler uzar, geceler uzar, kısalma yaşanır. Mart ve işte Ekim aylarında eşitlenme yaşanır. Bu Türkiye'nin konumuyla alakalıdır. Yine ortalama güneşlenme süresi kış aylarında daha kısa iken yaz aylarında daha uzundur. Bunun sebebi de aynı yere bağlanıyor arkadaşlar. Güneşlenme süresi yaz aylarında Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında daha yüksektir. Çünkü Türkiye'ye güneşin geliş açısı daha yüksek bir dereceyle gelmektedir. Cevabımız burada yükselti, göreceli konum, bakı faktörü, mutlak konum, ülkenin sınırları verilmiş. Cevabımız mutlak konum olur. Peki matematik konum nedir? Türkiye'nin matematiksel konumu nasıldır? Ona şöyle bir bakmış olalım. Türkiye'nin matematik konumu bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre yerin belirlenmesine biz matematik ya da mutlak konum ismini veriyoruz. Göreceli konum da arkadaşlar aynı zamanda özel konumdur. Onu da bilmiş olun. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri ile 26-45 doğu meridyenleri arasında bulunmaktadır. Ne çok kuzeydedir ne çok ekvatora yakındır. O yüzden orta kuşakta yer almaktadır. Ekvatorun kuzeyinde başlangıç meridyeninin doğusunda yer almaktadır arkadaşlar. Ülkemizin en kuzeyi ile en güneyi arasında 6 paralel fark ve 666 kilometrelik bir uzunluk vardır, uzaklık vardır. Ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında 19 meridyen fark ve 76 dakikalık bir zaman farkı yer alır. Bunda biz Ramazan ayında çok bariz, çok rahat hissedebiliyoruz. Çünkü işte Iğdır'dan başlayarak Çanakkale'ye doğru, Edirne'ye doğru saat ilerliyor Ramazan'da. İşte farz edin belli iller arasındaki saat farkı 45 dakika, 30 dakika şeklinde düşünebiliriz. Toplam zaten kuzey ile batısıyla doğusu arasında 76 dakikalık bir yerel saat farkı bulunmakta. Ülkemiz orta kuşakta yer aldığı için 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar hepsini yaşıyor. Ekvator gibi sürekli sıcak mevsimler değil veya kutuplardaki gibi sürekli soğuk mevsimlerle karşılaşmıyor. 4 mevsimi belirgin olarak yaşar. Ülkemiz ekvatorun kuzeyinde yer aldığı için güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarında gelme açısı küçülür ve sıcaklık azalır. Bakın ikinci verdiği ortalama güneşlenme süresini de buradan çıkarım yapabiliriz. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının gelme açısı küçülür ve sıcaklık azalır. Ülkemizde dağların kuzey yamaçları güney yamaçlarından daha soğuktur. O yüzden de bakı dediğimiz faktör var. Bakı da güney yamaçlarda, yani güneşe bakan güney yamaçların daha hızlı ısınması, yine güney yamaçlarda karların daha hızlı erimesi, insanların Türkiye'de daha çok güney yamaçlara, güney kısımlara, güney cephelere yerleşme yapmaları, bu da bakı faktörüyle alakalı. Ülkemizde kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı yükseltir. Bu da yine Türkiye'nin matematiksel konumuyla bağlantılı bir durumdur. Çünkü kuzeyimiz serin, o yüzden sıcaklığı düşürüyor. Güneyimiz sıcak, o yüzden sıcaklığı yükseltir. Hatta bazı rüzgarlarımız var, örnek verebilirsek. Karayel, Yıldız, Poyraz bunlar sıcaklığı düşürürken kıble, lodos, yine samyeli bunlar sıcaklığı yükseltir. Geldiği yere göre değişkenlik gösterir. Evet, matematik konumuyla alakalı bu şekilde ek bir bilgi vermiş olduk arkadaşlar. Cevabımız sorumuzun yine mutlak konum deyip geçelim. Soru 2. Kuzey Anadolu fay kuşağı Doğu Anadolu'da Karlıova yakınlarından başlayıp Ege Denizi'ne kadar ulaşmaktadır. Aşağıdaki illerden hangisi bu fay kuşağı üzerinde yer almaz? Direkt illerle verilmiş bir soru arkadaşlar. Bolu, Tokat, Yalova, Elazığ, Erzincan. Aslında depremleri şöyle bir aklımıza getirdiğimiz zaman Kuzey Anadolu fay kuşağı bize tanıdık illeri elememizi sağlar. Yardımcı olur bu konuda. Kuzey Anadolu fay kuşağı Türkiye'nin en fazla deprem riskinin, yine en fazla depremin yaşandığı fay kuşaklarından birisi. Şöyle bakarsak hangisi yok arkadaşlar? Elazığ ilimiz burada yok. Haritadan da faydalanalım. Haritaya baktığımızda Elazığ ilinin Burada yer almadığını görürüz arkadaşlar. Şöyle Elazığ burada dahil edilmemiş. Kuzey Anadolu fay kuşağı şurada Saros Körfezi'nden yine bu tarafta Karlıova kısmı, Doğu Anadolu kısmında Karlıova yakınlarından başlayıp Saros Körfezi'ne kadar ilerleyen bir hat. Ege Denizi'ne de yine ulaşan, zaten Ege'nin özellikle şuradaki kırıklı yapısı deprem riskinin fazla olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu da önemli fay hatlarından birisidir. Ama burada Elazığ yer almamaktadır. Bolu var, Tokat var, Yalova var, Erzincan var. Zaten Erzincan depreminden de aklınıza gelebilir. Ama bunların içerisinde Elazığ'a rastlamıyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Türkiye'nin bazı yüksek dağlarında buzul aşındırması ve biriktirmesi sonucunda oluşmuş yer şekillerine yaygın olarak rastlanır. Haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu yer şekilleri daha fazla görülür? Yüksek dağlarda buzul aşındırması ve biriktirmesinden bahsediyor. Dağlık sahaları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar bizim. 4 ve 5. bölgelerde daha fazla. Bu tarz sorular geldiğinde zaten genellikle öğrenciler şu kısım, Hakkari kısmına daha çok odaklanabiliyorlar. Çünkü burada arkadaşlar özellikle Hakkari kısmına baktığımızda yoğunlukla yüksek dağların olduğu kısımlar karşımıza çıkıyor. Yine bu bölgede yüksek Rize'deki Kaçkar dağları karşımıza çıkar. Buzul aşındırması ve biriktirmesi her dağlık bölgede Türkiye'de illa kar örtüsü olacak diye bir durum yok arkadaşlar. Bazılarında güncel buzullar var. Onlar da burada işaretlenmiş 4 ve 5. bölgeler burada karşımıza çıkıyor. Zaten 1, 2 daha çok yükseltinin az olduğu kısımlar. Yine aynı zamanda 3 Karadeniz'in yükseltisinin biraz daha düştüğü Batı Karadeniz kısmını kapsıyor. Buralarda biz yer şekillerinde buzul aşındırması ve biriktirmesini çok fazla göremiyoruz arkadaşlar. Ne var hocam? Birinci bölgede örneğin deltalar daha çok karşımıza çıkar. Koy ve körfezler ikinci bölgede yine buralarda karşımıza çıkar. Buralarda ise yine biriktirme şekilleri meydana gelebilir. Aşınmanın daha çok Doğu Karadeniz tarafında olurken biriktirme faaliyetlerinin ise biraz daha Batı Karadeniz'de olduğunu söyleyebiliriz. Evet, cevabımız 4 ve 5. Devam ediyoruz. Soru 4. Türkiye'de dağların geniş alanlar kaplamasında yukarıdakilerden hangileri daha fazla etkili olmuştur? Dağların geniş alanlar kaplamasında. Dünya yaratılış itibariyle arkadaşlar işte su ve kayalıklarla kaplı bir yapıya sahip. Bu dağların ortaya çıkmasını düşündüğümüz zaman ilk önce aklımıza biraz daha Eski hareketler, yani tektonik hareketler gelecek ve volkanik faaliyetler gelecek. Yani dünyanın daha çok yer kabuğunu etkileyen olaylar karşımıza çıkacak. Kimyasal ayrışma ve kayaç türü. Bunlara baktığımızda arkadaşlar kimyasal ayrışma ve kayaç türü burada tektonik hareketlerin yanında çok fazla yüksek bir etkiye sahip olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 olur. Yani tektonik hareketler ve volkanik faaliyetler karşımıza çıkar. Çünkü çok güçlü bir etkiye sahipler. Tektonik hareketler farz edin işte dünyada kıvrımlı ve kırıklı dağların oluşmasında etkililer. Kıvrımlı dağlar biliyorsunuz biraz daha yumuşak kayış yapısına sahip olan kısımlarda karşımıza çıkıyor. Kırıklı dağlar ise biraz daha sert kayaların, sert arazi yapısının olduğu kısımlarda oluşan dağlık alanları kapsıyor. Yine volkanik faaliyetler, bu da bir iç kuvvet olarak karşımıza çıkar. Bunlar da kaynağını magmadan alır ve dağların oluşmasını sağlar. Diğer bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Vejetasyon dönemiyle alakalı bir soru. Bitkilerin uykularından uyandıkları ve yaşam faaliyetlerini gerçekleştirdikleri dönemdir. Sıcaklıklar belli bir eşiği aştığında vejetasyon dönemi başlamakta. Bu eşiğin altına düştüğünde ise sona ermektedir. Aşağıdaki platoların hangisinde bu dönem daha kısadır? Sıcaklıkla alakalı bir şeyden bahsediyor. Belli bir eşiği aştığında vejetasyon dönemi başlamakta. Bu eşiğin altına düştüğünde ise vejetasyon dönemi sona ermektedir. Peki buna baktığımızda hangisinde daha kısadır diyor. Burada Cihanbeyli, Şanlıurfa, Erzurum, Kars, Kırşehir, Çatalca, Kocaeli kısımlarını vermiş. Evet, cevabımız arkadaşlar Erzurum, Kars. Hangisinde bu dönem daha kısa? Tabii ki burada soruda bulunan platonun hangi bölgede olduğunu, sıcaklığına bakmış olacağız. Cihanbeyli, Şanlıurfa, Kırşehir, Çatalca. Çatalca zaten Türkiye'nin en alçak platolarından birisi. Zaten Marmara'da, o yüzden de yükseltisi az. Yine Kırşehir aynı zamanda Erzurum ve Kars'a göre daha sıcak bir yapıya sahip. Erzurum, Kars burada. Zaten Erzurum, Kars kısmını gördüğümüzde Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde en soğuk olan yerlerden birisi. Sıcaklıkla alakalı vejetasyon döneminin daha kısa olduğunu söyleyebiliriz.
Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde Dalmaçya tipi kıyılar görülmektedir? Farklı kıyı tiplerimiz var. Bunlar içerisinde Dalmaçya kıyı tipini sormuş bize. Şöyle haritada çok fazla net şekilde gözükmüyor ama arkadaşlar şu kısmı söyleyebiliriz. Burada Dalmaçya kıyı tipini görüyoruz. Şöyle harita üzerinden de göstermiş olayım arkadaşlar. Daha net şekilde. Şöyle kamerayı kapatarak göstereyim. Enine kıyı tipi var, boyna kıyı tipi var, riya kıyı tipi var, Dalmaçya kıyı tipi var. Bunlara şöyle bir değinirsek nerede görülüyorlar ve bu kıyı tiplerinin özellikleri neler? Bir hatırlamış olalım. Boyna kıyı tipi arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzandığı, dağların kıyıya paralel uzandığı sahalarda görülen bir kıyı tipi. Burada dağlar kıyıya paralel uzandığı için şuradaki denizel etki iç kısımlara sokulamaz. Sokulamadığı için de kıyıda olan illerle iç kesimde olan iller arasında sıcaklık farkı vardır. Kısaca bu şekilde söyleyebiliriz. Riya kıyı tipine baktığımızda ise tanımı şöyle. Eski akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşmuştur. O zaman hocam İstanbul Boğazı bir eski akarsu vadisiydi. Veya buradaki Çanakkale kısmında olan Riya kıyı tipinde burası bir eski akarsu vadisiydi. Örneğin bir eski akarsu vadisiymiş bu. Sonrasında bu saha su oranı fazla artış gösterdiği için artık burası bir boğaza dönüşmüş. Önceden bir akarsu vadisiymiş. Sonrasında ise bir boğaza dönüşüm sağlamış. Karadeniz ve işte Marmara'nın Akdeniz'den gelen su kütlesinin burada Karadeniz'e basınçlı şekilde yol almasıyla birlikte Riya kıyı tipi oluşmuş. Peki hocam sular çekilirse tekrardan bunlar vadi olur mu? Tabii ki tekrardan vadiye dönüş yapabilir. Enine kıyı tipi nedir? Burada da dağlar kıyıya dik şekilde uzanır. Dağlar kıyıya dik şekilde uzandığında buradaki denizel etki iç kısımlara doğru giriş yapar. Bu da enine kıyı tipinin özelliğidir. Peki hocam Dalmaçya kıyı tipi nedir? Dalmaçya kıyı tipinde ise denize burada kıyıya paralel adalarımız var. Bizim böyle adalar var. Bu adalar zamanla sular altında kalmış arkadaşlar. Zamanla sular altında kalınca bu adaların sadece tepe kısımları gözükmüş. Tepe kısımları gözüktüğünde biz buna Dalmaçya kıyı tipi adını veriyoruz.
Kıyıya paralel olan dağların, adaların sular altında kalması sonucunda oluşan kıyı tipi dalmaçya kıyı tipidir. Görüldüğü bölgelere bakarsak, boyuna kıyı tipi Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında, enine kıyı tipi Ege kıyılarında, Riya kıyı tipi İstanbul, Çanakkale ve Menteşe yöresi kıyısında. Yine limanlı kıyı tipi büyük küçük çekmece. Bunu söylemedik ama arkadaşlar limanlı kıyı tipi de bu işte büyük ve küçük çekmece aynı zamanda bizim set göllerimizden, kıyı set göllerimizden, kıyıdaki işte kendi haline oluşmuş olan liman sahalarına biz limanlı kıyı tipini ismini veriyoruz. Dalmaçya kıyılar ise Antalya, Finike, Kaş arasında. Burada cevabımızda 3 ile gösterilen kısım zaten burası. Kalanklı kıyılar ise Mersin ve Silifke sahasında karşımıza çıkıyor. Evet, cevabımız 3 numaralı saha. Devam ediyoruz. Soru 7. Kurak ve yarı kurak bölgelerdeki kapalı havza tabanlarında sığ göller oluşmaktadır. Yağışlı dönemlerde bu göllerin alanı genişlemekte ve derinliği artmaktadır. Şiddetli kurak dönemlerde ise göller tamamen kuruyabilmektedir. Kendine has ekosisteme sahip olan bu göller aynı zamanda önemli sulak alanlardır. Aşağıdaki göllerden hangisi bu türden bir göl oluşumunu gösterir demiş arkadaşlar. Cevabımız Seyfe Gölü. Kurak ve yarı kurak bölgelerde kapalı havza tabanlarında sığ göller oluşur. Yağışlı dönemde genişler, derinliği artar. Kurak dönemlerde ise bu göller tamamen kuruyabilmektedir. Peki buradan şöyle yine haritadan faydalanarak gidelim. Haritamıza baktığımızda Türkiye'deki göllerin türlerine göre yaygın bulunduğu alanlar var arkadaşlar. Hocamızın güzel bir şekilde hazırladığı bir harita, Mehmet Reşit hocamızın. Türkiye'de göller ve türlerine göre bulunduğu alanlar. Burada Abant, Tortum, Büyükçekmece, Eğirdir, Isparta. Abant baktığımızda arkadaşlar şöyle tablomuza bakıyoruz. Evet, Abant, Yedi Göller, Alüvyal set göller içerisinde değerlendirirsek. Tortum yine tektonik yapıya sahip olarak aldığımız göllerden birisi. Pardon, tektonik değil, heyelan. Yanlış söyledim. Heyelan göllerinden birisi arkadaşlar. Şöyle net ben çok şeyli göremiyorum haritayı ama siz oradan bakarak nasıl olduğunu görebilirsiniz. <clears throat> Cevabımız Seyfe Kırşehir şeklinde alabiliriz burada.
Evet, şöyle bir aksaklık yaşandı arkadaşlar internette. Tekrardan devam ediyorum. Seyfe, Abant, Tortum, Büyükçekmece ve Eğirdir'i vermiş arkadaşlar. Abant, şöyle tabloya baktığımızda heyelan set gölleri içerisinde yer alan bir yapıya sahip. Zaten daha çok heyelan olan kısımlarda su araziyi daha fazla işgal eder. O yüzden bu kategori içerisine girmiyor soruyla alakalı. Yine Tortum aynı zamanda bu da bir set gölü, heyelan set gölü şeklinde karşımıza çıkıyor. Büyükçekmece biraz önceki soruda söyledik. Kıyı set göllerinin içerisinde yine sulak bir arazi, kıyıya set oluşturarak gerisinde oluşan bir göl yapısı. Eğirdir Isparta Gölü de tektonik göllerin içerisinde yer alıyor. Ama Seyfe Gölü bu kategorilerde yer almıyor arkadaşlar. Daha çok yağışlı dönemde dolup tekrardan kurak dönemde ise kuruma gösteren Kırşehir kısmında, zaten İç Anadolu bölgesi kuraklığın daha çok baskın olduğu bir kısım. Buradan da şehirlerden de çıkarım yaparak bu soruyu çözebiliriz. Evet, 8. sorumuza geçelim. Türkiye'de 1927'deki ilk nüfus sayımından günümüze kadar nüfus miktarı sürekli bir artış göstermiştir. Bu durumun ortaya çıkmasında eğitime büyük yatırımların yapılması, doğurganlık oranının yüksek olması, genç nüfus miktarının fazla olması, şehirli nüfus miktarının devamlı artması faktörlerinden hangileri daha fazla etkili olmuştur diyor arkadaşlar. 1927'de yapılan nüfus sayımında daha çok doğurganlık oranının yüksek olması ve genç nüfus miktarının fazla olması burada etkili bir unsur. Çünkü nüfus sayımı günümüze kadar sürekli bir artış göstermiş. Bu da doğurganlık oranının yüksek olması. Hani nüfus her yıl aynı derece artmayabilir. Ama bir kişi dahi doğsa arkadaşlar doğurganlık oranının yüksek olması burada nüfus sayımında etkilidir. Yine genç nüfus miktarında fazla olması ikinci bir öncüldür. Şöyle nüfus sayımları ile alakalı bir ek bilgi verelim. Türkiye'de nüfus ve nüfus sayımı. İlk nüfus sayımı ne zaman yapılmış? 1927 yılında yapılmıştır. İkincisi ise 1935 yılında yapılmıştır. 5 yılda bir nüfus sayımları 1935'ten sonra yapılmış. 35'te yapılmış, 40'ta yapılmış, 45'te, 50'de, 55'te, 65'te. Ne zamana kadar arkadaşlar? 1990'dan sonra. 1990'da artık 10 yılda bir yapılma kararı alınmıştır. 1997 yılında seçmen yaşının düşürülmesinden dolayı tekrar sayım yapılmıştır. Seçmen yaşı İşte 18 yaş şeklinde düşünürsek burada bir seçmen yaşından dolayı tekrar sayım yapılmış. 2000 genel nüfus sayımına göre nüfusumuz 67.000 şeklinde açıklanmış. 2007'den sonra ise arkadaşlar online sayıma geçilmiştir. Peki bundan önce neydi hocam? Adrese dayalıydı. 2007'den önce adrese dayalı nüfus sayım sistemi vardı. Farz et işte o zamanki nüfus memurları önceki günlerde haber veriyordu ve herkes kendi evinde bekliyordu. Burada nüfus memurları gelip tek tek oradaki hanedeki kişi sayılarını belirliyordu 2007 yılına kadar. Ama 2007 yılından sonra artık online adrese dayalı sayım sistemine geçilmiştir. De jure yöntemine göre sayım esası uygulanır. 1997'de kadar de facto yöntemine göre sayım yapılmıştır. Peki de facto ve de jure nedir arkadaşlar? Onunla alakalı bilgi verelim. 1997'ye kadar de facto yöntemi kullanıldı. Neymiş? Nüfus sayımının yapıldığı gün insanlar hangi yerleşim biriminde bulunuyorsa oranın nüfusu olarak kayda geçmektedir. Farz edin neredesiniz? Erzurum'dasınız. Oranın nüfusuna kayıtlı oluyorsunuz. İkinci nüfus sayımında neredesiniz? İstanbul'dasınız. Oranın nüfusuna kayıtlı oluyordunuz. De facto yöntemi buydu. Peki de jure neydi? Yönetimde ise insanlar ikamet ettikleri yerin nüfusu olarak kabul edilmektedir. Nüfus sayımında istersen Ankara'da ol, ister İstanbul'da ol, ister işte Kırşehir'de ol. Sen nereliysen, ikametin neresiyse artık orada kabul ediliyorsun. Tabii ki de jure daha mantıklı bir nüfus sayım sistemi. Bu çünkü zamanında çok sıkıntılı dönemlere sebep olmuş. Evet, bu soruyla alakalı ek bilgimizi de verdik. Devam edelim. Soru 9. Nüfus artış hızının yüksek olması, nüfus dağılışının düzensiz olması, çarpık kentleşmenin yaygın olması. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de kırsal kesimden kentlere olan göçün sonuçlarındandır? Kırsal kesimden kentlere olan göçün sonuçları. Bakalım cevabımıza şöyle bir zaten şıklara baktığımızda direkt sizin karşınıza da böyle anımsatıyor. Artık Türkiye'de çünkü kırsal kesimden kente olan göçlerin en önemli özelliklerinden birisi, en önemli örneklerinden birisi pardon, İstanbul. İstanbul'a bile baktığımızda direkt cevabı bulabiliyoruz. Nüfus artış hızının yüksek olması, dağılışın düzensiz olması, çarpık kentleşme. Nüfus artışı hızının bununla bir alakası yok arkadaşlar. Ama nüfus dağılışının düzensiz olması, çarpık kentleşmenin yaygın olması burada Nüfusu çeken kentin en önemli sorunlarından birisi. İstanbul'u gözünüz önüne getirin. Çarpık kentleşme var mı? Var. Had safhada zaten. Nüfus dağılışı düzensiz mi? Evet. Nüfus artık şehre sığmadığı için insanlar artık İstanbul'un çevresine doğru yayılmaya başlıyorlar. Ama nüfus artış hızının yüksek olması bunun oradaki İstanbul'un kendi yerleşmiş insanıyla alakası var. Burada kırsal kesimden kentlere olan göçle alakası yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 9 tane sorumuzu çözdük. Diğer videomuzda bir 9 soru daha çözüp bitirmiş olacağız. Biliyorsunuz önceki sınavlarda 18 tane coğrafya sorusu vardı. 9'unu şimdi çözelim. 9'unu da sonrasında. Tabii yeni sistemde 8 soruya düştü. Ağırlığı tabii ki yine daha yüksek. Bu sefer yaptığımız her sorunun değeri daha yüksek bir katsayıyla çarpılmakta. Peki diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.